Gel Zeynep'ciğim. Gel. Tamam, acele et. Gel bakalım.
Hocam, eve aramayın olur mu? Lütfen babama söylemeyin.
Olmaz. Aileden birinin haberi olmak zorunda.
Hocam, hocam olmaz, babam olmaz.
Gel.
Lütfen, lütfen bana söz verin.
Tamam, yine de başka birine haber vermem gerek. Birini söyle.
Tamam hocam. Ee, Doruk'u arayın. Hı? Doruk gelsin.
Doruk?
Evet hocam. Doruk Gürsoy.
İyi günler, durumu acil, kanaması var. Teşekkürler.
Ee, test almıştım ben. Pozitif çıkınca korkudan internetten aldım bunları.
Kaç tane aldınız?
Ee, beş taneydi, düşün garanti olması için hepsini içmem gerektiği yazıyordu.
Zeynep, sen hamile misin?
Hocam, lütfen bana kızmayın. Hocam babam, babam bunu duyarsa beni okuldan alır. Hocam ne olur, babamın duymaması gerekiyor. Ne olur Doruk'u çağır. Hocam lütfen, onun burada olmasına ihtiyacım var.
Zeynep.
Ne olur.
Bir izin verirseniz muayene edeyim. Sen de bir sakin ol kızım. Damar yolunu açmışsınız.
Evet hocam.
Hocam.
Ağrın var mı burada?
Hocam, hocam lütfen. Lütfen Doruk'u çağırın. Lütfen.
Tamam, sakin ol. Ulaşacağım ben ona.
Buranda ağrın var mı? Kızım lütfen bize yardımcı olman lazım.
O işte.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Öğretmen. Sen okudun mu yazdıklarını?
E, okudum okudum. Neden burada ki? Baksana telaşına.
Ha Devrem, ne haber? Sesin soluğun çıkmadı, var mı gelişme? Ya iyiyim ben, iyi de kasıldım sabahtan beri. İş iyice sarpa sardı. Şimdi bırak hal hatırı da var mı bir gelişme, onu söylesen. Ne diyorsun ya? E ne kıvrandırıyorsun oğlum o zaman beni? Hemen abi, hemen. E sen şimdi bırak elindekini bir yolla. Geleni de yarın yollarsın. Büyüksün be Devrem. Sayende kurtulacağız bu bataktan galiba. Ha, tabii yapalım. Adresi biliyorsun. Sen müsait olduğunda ara beni. Haberleşiriz. Hadi eyvallah, eyvallah. Şimdi elimizde ne var? Önce bir onu görelim. Papaz mı, kız mı yoksa as mı?
Görkem. Hadi asma suratını artık ya, ne yapalım? Bıldır'ın yediğin hurmalar, öteni berini tırmalar.
Bıldır ne abi Allah aşkına şakanın sırası mı? Ayrıca ben o lafın aslını biliyorum.
<laughs> Tamam tamam. E ne yapalım, ağlayalım mı ya?
Vallahi aklı olan öyle yapar Erdal abi. Oturur hüngür hüngür ağlar. Farkındaysan soruşturma tepemize çöktü. Ne yapacağız şimdi?
Hiç. Film bitti. Bu vukuattan sonra zor. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun ne demek abi? Sen bu kadının söylediklerine inanmıyor musun?
Görkem ben inansam ne olacak ya? Savcı inanmadıktan sonra. Sen savcıyı inandır. Ben ne yapayım?
Boş ver sen şimdi savcıyı. Senin gözün bu adamı tuttu mu? Ne diyor polis hisleri?
Hı. Ne diyor polis hislerim bir bakalım. Polis hislerim şunu diyor. Tamam ben eski polisim ama. Görkem, millet eskisi gibi değil artık. Kimsenin yüzü kızarmıyor. Kimse gözünü kaçırmıyor. Kimse renk vermiyor. Ne yapayım ben müneccim miyim? Nereden anlayacağım artık?
Of. Hı hı. Yok. Hı hı. Benim gözüm bu adamı hiç tutmadı abi. Nereden biliyoruz ki ayrıca? Belki uyduruyor.
Hayda. Ya işte bak dosyada yazıyor. Ha. Sen de biliyorsun bak.
Tamam. Dava var. Tamam kadın vazgeçmiş. Ama nereden biliyoruz? Belki baskı altındaydı. Hem biz adaleti her zaman işletemiyoruz ki. İşletebiliyor muyuz? Sen söyle. Kim bilir kitabına uygun değil diye kaç kişi haksızlığa uğradı.
Orası da öyle ama kocası da adamı hastanelik etmiş. Ya. Bu herif geldiğinde zaten beni uyarmışlardı. Abi aman dikkat falan diye. Vallahi ben bu aileyi anlamıyorum artık Görkem.
Kadın resmen bir kere daha yalancı çıkacak.
Görkem. Belki de gerçekten yalan söylüyor. Hı? Kusura bakma böyle bir ihtimal de var.
Vallahi benim hiç inanasım gelmiyor böyle bir olasılık olduğuna. İçimden bir ses... Ah!
Ne oldu? Gördün mü bak işte yaptığın stres midene vurdu. Bizim hanım da zaten böyle dokuz ay boyunca.
Abi gözünü seveyim. Ne olursun hanıma girme. Birazdan geçer.
Ya ne geçer ya? Hamilelik mi geçer? Ya bebeğe yazık ya.
Tamam. İşler bitsin çıkacağım. Tamam.
İşmiş yok. Tamam. Savcıdan zaten ifadenin şeyin sonucunu bekliyoruz. Kalk. Kalk, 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 kalk. Hadi senin işin reçetesi de belli zaten. Gidiyorsun, ayaklarını koyuyorsun yastığın üstüne, uzanıyorsun, yatıyorsun, dinleniyorsun. Hadi bakayım, hadi gözüm görmesin. Hadi.
Suçlu bulunursa tutuklu mu yargılanacak peki?
Yani eğer tecavüz ettiğini düşünürlerse tutuklarlar tabii.
Yani peki hapse girerse e, çıkınca burada yani saklı şehirde yaşayamaz herhalde. Ha? Hastanede falan da çalışamaz herhalde.
Yani muhtemelen çalışamaz. Şirin'in böyle bir şeye izin vereceğini sanmıyorum. Sen niye bununla bu kadar ilgileniyorsun? Mehmet Emir hapse girmiş girmemiş bize ne? Bizimle ne alakası var?
Hayatım şey için söylüyorum ben. Bu Şirin yakında bırakmayacak mı?
Hı.
Başhekimlik için söylüyorum. Aa, bana ne Mehmet Emir'in ne yaptığından? Ben senin için söylüyorum. Başka ne olabilir?
Ya şu senin hırsların yok mu? Seviyoruz ama. Hadi kaçtım. Hazır Mehmet Emir yokken ortalığı boş bırakmayalım malum.
Öptüm canım, görüşürüz.
Ben de öptüm.
Altı ay önce kaybolan Itır Subaşı'ndan hala haber alınamadı.